Bu noktada karşı aktarıma duyarlı olmalısınız ve kendi cinselliğinizi tanımalısınız. Yani yaşınız itibariyle belki ya da yaşadığınız tecrübelerle ilgili sizin de bir kanaatiniz gelişmiştir cinsellikle ilgili. Ya da anne babadan, toplumdan, eee, çeşitli öğretilerden siz de besleniyorsunuz. Biz karşımızdakinin bu ideal ilişki varsayımlarıyla ideal normal ilişki dediğimiz şey yoktur zaten. Her terapistin bunu bilmesi gerekir. Belki sağlıklı olan şeyleri nispeten tanımlayabiliriz. İşte açık iletişim vesaire gibi. Zihnimizdeki idealleri dayatmıyoruz. Bu belki de yani sadece cinsel terapist değil, pek çok terapistin özellikle bilmesi gereken şey. Kendilerinin doğru kabul ettiği şeyleri normal olan oymuş gibi yaklaşmaları mesela. Kendi içinizde bir yerde bir böyle kalp kırıklığı ya da hani boşanmış olmak bir başarısızlıkmış gibi algılanır ya hani. Aslında o öyle bir şey değil psikolojik olarak değerlendirdiğimizde. Ama biz yine de içten içe bir ilişkinin daima kurtarılması gerektiği fikrine ve inancına sahibizdir. Hatta cinsel terapi ve çift terapisi yapıyorsanız zaten bir kurtarıcısınızdır. İlişkileri düzeltmek gibi bir misyon içten içe sizi motive ediyordur. Ama bu en büyük hayal kırıklığı. Yani aslında böyle bir sorumluluğunuz yok. Sizin bir ilişkiyi kurtarmak gibi misyonunuz yok. Ama kurtarma misyonuyla hareket ediyormuş gibi davranacaksınız. Fakat onu kıyafet olarak e, <clears throat> yüzde yüz giymemelisiniz. Bu terapinin geriye gitmesini sağlayabiliyor bazı aşamalarda. Bu yaşadığınız aktarımların sonuçlarında ortaya çıkan şeyler. Kendi aktarımlarınızı anlamak için bunları yazın. İdeal ilişki nedir? Zihnimdeki ideal ilişki. Yazın, not edin. Ee, ideal cinsellik. Yani beni ne tatmin eder, neyi arıyorum gibi. İdeal eş figürü. Bunları danışanlara da ödev olarak verebiliyorsunuz. Kendi üzerinizde çalışın. Bir yazın bakalım ya da söyleyebiliyor musunuz? Özellikle erkekler. Ee, o konuda net tanımlamalara sahip olmayabiliyor. Beni ne mutlu, mutlu eder? Nasıl bir ilişki? Nasıl bir kadın? Nasıl bir erkek? Bunları tanımak, tanımlamak önemli bir noktada. Peki seanslarda ne yapılıyor?
Genellikle yapılandırılmış sistematik ev ödevleri ve egzersizler üzerinden psikoterapi oturumlarını ilerletiyoruz. Aynı zamanda psikoeğitim ve cinsel eğitim sürecidir. Çift olarak e, genellikle birlikte yürütmek daha makul, çoğunlukla hatta. E, cinsel konuların dışında çift ilişkisine yönelik müdahaleleri de e, müdahalelerle birlikte yürütülebilir. Temel ilişkisel faktörlere değinilmelidir. Tabii bu noktada temel ilişkisel faktörlerden kastettiğimiz şey de ilişkinin boyutları demiştik işte. Evlilik öncesi mi, evlilik sonrası mı, ilişkinin hangi aşamasındalar? Artık on beş yıllık bir ilişki mi? Bunları bilmek oldukça önemli. Ee, ve buna göre müdahale düzenlemek önemli. Yani ilişkisel faktörden kastım sevme, sevilme, saygı görme, değer görme, e, güven duyguları yoksa ilişkinin içerisinde sadece cinsel terapi müdahaleleriyle o cinsel sorunu çözemeyiz. Önce bunun inşası e, gerekli. Etik konusunda evrensel olarak, global olarak e, terapi etiği neyse cinsel terapi için de aynı şey. E, bu noktada tabii doğru koşulları danışana sağlamak, doğru cinsel bilgiyi aynı zamanda sağlamak zorundasınız. Ve bilmediğiniz bir konuyla lütfen çalışmayın. Bilmiyorsanız yönlendirin. Bilmiyorsanız yönlendirmelisiniz. Profesyonellik budur. Alıp bunu tedavi edeceğiz gibi bir e, refleksle davranmayın zaten. Çalışamadığınız yerde bırakmanız daha makul. Neden? Çünkü bu mesleki kimliğiniz e, ve eş zamanlı olarak da meslekteki yarattığınız intibada açısından etkili. İnsanlar psikologlara e, güvenmemeye başlıyorlar bir noktadan sonra. Birkaç kere gitmiş örneğin, hiç uygulanmaması gereken şeyler uygulanmış, öneriler vesaire e, gibi. Ee, bunu fark etmekle yükümlüsünüz. Ee, nerede dur denmesi gerekiyor, bunu da bilmelisiniz. Ee, burada gizlilikle ilgili konular, e, kişisel verileri karşı tarafın, bunları korumakla ilgili e, çeşitli yükümlülükleriniz var. E, kendi meslek etiğimiz itibariyle konuları biliyorsunuzdur. Vakanın tanımı, ele alınma ve tedavi şekliyle alakalı da e, Tedavi çeşitli sorunlarda farklı aşamalarla ilerleyebiliyor. Örneğin sadece terapi değil, medikal bir tedaviyi de gerektirebiliyor. Bu noktada yönlendirme yapacaksınız. Bizim konumuz değil. Psikolojik bir müdahale e, bu noktada söz konusu değildir. Ama işte şöyle bir şeyi tercih edebilirsiniz. Örneğin E S W T, şok dalga tedavisi, ereksiyon bozukluğunda. E, ya da ereksiyon problemi çok ileri derecede, iktidarsızlık derecesinde olan bir kişi ameliyat olması gerekiyor belki, diyelim ki. Buralarda e, net bir şekilde vakayı tanımladıktan sonra, konsültasyondan sonra yönlendirmemizi yapıyoruz. Evet, etik, cinsel terapi nedir? Kafamızda bir şablon oluşmuştur diye düşünüyorum. Evet, genel çerçevede cinsel terapi nedir? Detaylarına girmiş bulunduk. Şimdi bir noktada e, yine cinsel sorunların, cinsel işlev bozukluklarının oluşmasına zemin hazırlayan konulardan biri cinsel mitler. Mit nedir? Doğru bilinen yanlışlar. Bunun bir e, formunu size ileteceğim. Seanslarınızda da kullanabilirsiniz. Daha çok e, karşı tarafın bu konudaki cinsel bilgilerini ölçmek için de kullanılabilir. Esasında pek çok cinsel problemin temeli cehalet, bilgi birikim ve tecrübe eksikliğinden kaynaklanıyor. Çünkü biz e, formülasyonu ya da psikopatolojiyi kişi bağlamında değerlendirirken neleri referans alıyoruz? Düşünce, duygu ve davranış paternlerini. Doğru mu? Bu düşüncelerin de arka planda temel eğitim eksikliklerinden kaynaklı kişilerin yanlış e, atfettikleri anlamlar, hatalı düşüncelere e, büyük ölçüde bir problemin başlangıç noktası veya tetikleyicisi olabiliyor. Ve bu konuda ısrarcı olabiliyorlar. Çoğunlukla seansların bir bölümünde psikoeğitimle cinsel mitleri doğrusuyla değiştirip kişinin zihnindeki bu noktadaki e, değişimin önünü açabiliyoruz. Neler bunlar? Örneğin cinsel isteksizliğe ilişkin mitler, erken boşalmada görülen yaygın inanışlar, seks teknikleriyle ilgili, pozisyonlarla ilgili e, yanlış bilinenler, orgazmla ilgili mitler, vajinismus ve disparoni, cinsel kimlik, yönelim konuları ile ilgili e, yanlış bilinenler gibi detaylandırılabilir.
Örneğin erkeklerle ilgili e, genelde işte erkeklerin her zaman seks istediği, her zaman sekse hazır olduğu düşüncesi. Bu çok yaygın bir şey. Esprilere, söylemlere, toplumun dilinde e, ortaya çıkan bir şey. Bunu biliyorsunuz. Ancak erkekler de e, sadece bunu cinsiyet üzerinden değerlendirmek oldukça yanlış. Erkeklerin de cinsel olarak aksiyon alabilmesi için hazır hissetmesi gerekiyor. Psikolojik anlamda yeterli olması gerekiyor. Her zaman cinsel istekleri yüksek bir seviyede olmayabilir.